Dünya Sağlık Örgütü'ne göre kanser, önlenebilir, tedavi edilebilir hastalık grupları arasında. Ancak erken teşhis hayati önem taşıyor. Bilim insanları kansere çare aramayı sürdürürken Mersin Üniversitesi önemli bir proje gerçekleştirdi. Hastalığın erken teşhisine veri sağlamak amacıyla 1000 kişiden mikro RNA örnekleri alındı.
Tanıyı almış hastalar, bu hastaların birinci ve ikinci derece yakınları, ailesinde kanser öyküsü olanlar ve sigara kullanımı gibi kanser riski taşıyanlar olmak üzere toplam 1000 kişide analiz yapılmıştır.
Örnek alınan kişilerin her birinin 768 mikro RNA'sı analiz edildi. İncelenen mikro RNA'lar daha önceki yöntemlerin aksine hastalık riskini başlangıç aşamasında belirlemede yardımcı olacak.
Şu anda rutinde kullanılan kanser tanı prosedürleri aşağı yukarı bir kitle ortaya çıktıktan sonra sonuç verebiliyor.
Diyelim ki sigara içiyor. Kanser risk grubunda ama hiçbir belirtisi yok. Onun kan örneğini alarak bu mikro DNA analizini yaparak onun erken tanısını yapma şansına sahip olacağız. Bu bir ön çalışmaydı.
Çukurova Kalkınma Ajansı ve Devlet Planlama Teşkilatı tarafından desteklenen proje, üniversiteye de önemli bir laboratuvar kazandırdı.
O anlamda oldukça etkili ve bildiğimiz kadarıyla da Türkiye'de bu amaçla kurulmuş olan tek laboratuvar burası.